Sevgili izleyicilerim merhaba. Nihan Kemankaş ile Özgür Hayaller programına hoş geldiniz. Yine muhteşem bir perşembe günü sizinle beraberiz ve yanımda işinize çok iyi yarayacak, özellikle bu okul açılış döneminde muhteşem bir konuğum var. Sevgili e, Yüksel Köksal, kendisi hem sosyolog hem de e, aile danışmanı. Öncelikle hoş geldin diyorum sevgili Yüksel.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Nihan Hanım.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Çok kısaca, evet süper.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Çok kısaca kendinden biraz bahsedebilir misin?
Evet.
Konularımız çok uzun.
Hı hı.
Sana sormak istediğim çok şey var.
Evet. Tamam.
Ee, ve insanlara da çok katkısı olacağını düşünüyorum. Biraz tanıyalım seni.
Evet. Ben Yüksel Köksal, Köksal, sosyoloğum, aile danışmanıyım, N L P Master Trainer'ım. Ee, çocuk oyun koçuyum aynı zamanda. on beş yıldır sektörde, e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. İki çocuk annesiyim.
Harika.
Evet, e, Üsküdar'da My Life Danışmanlık'ta hizmetlerimize devam ediyoruz.
Çok güzel. Ee, sevgili Yüksel'in aynı zamanda sevgili seyircilerimiz e, muhteşem bir kitabı var. Herkese muhakkak tavsiye ediyorum. Ee, Ana Baba Farkındalığı e, isminde ve e, kendinizin ve çocuğunuzun yaşam koçu olmak isterseniz e, muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Biraz üzerinden bahsediyor olacağız şimdi.
Hı hı.
Evet, kitaptan başlayalım mı istersen?
Olur, olur.
Nasıl çıktı ortaya? Neler anlatıyorsun bu kitapta?
Evet.
Neler paylaşmak istersin?
Evet, nasıl çıktı ortaya? Aslında işte iki erkek çocuk annesi olarak ben de, e, devamlı, e, bu kitapları okuyan annelerden bir tanesiydim.
Evet. Tabii ki de.
Zaten, e, kişisel gelişim hep hayatımdaydı. E, onun sonrasında işte okuyorum, tamam diyorum, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, işte o kitabı alayım, bu kitabı okuyayım. Bununla birlikte, e, ya da o eğitime gideyim, bir şeyler değiştireyim, çocukları şöyle yapayım gibi. Bununla birlikte, e, bir türlü o kendimdeki o enerji değişimini gerçekleştiremiyordum.
Hmm.
Çünkü aldığım her bilgi uygulayamadığım takdirde bana bir sıkıntı, stres, pişmanlık olarak yansıyordu ve ben aslında, e, davranış boyutuna değiştireme-, getiremediğim için, davranışlarımı değiştiremediğim için, e, daha mutsuz ve daha öfkeli bir anne haline geliyordum.
Evet. Kesinlikle. Doğru. Evet.
Ondan sonra bu koçluk eğitimlerine başladım ben. Ee, öğrenci koçluğuyla başladık. O dönemde kendimdeki bu değişimleri gözlemledikçe ya evet dedim, yani koçluk bambaşka bir mantık.
Kesinlikle.
Ee, anneler bunu bilmeli. Çünkü bende bu kadar işe yaradıysa eminim dedim annelerin de çok işine yarayacak, ebeveynlerin de çok işine yarayacak, aynı zamanda babaların da.
Kesinlikle.
Ve, Dedim ki her çocuğun bir koçu olmayabilir ama her çocuğun koç gibi bir ebeveyni olabilir. Böyle kitap, e, o mantıktan doğdu.
Değil mi? Her anne baba bu tarz bilgilerin birazını bile bilse çocukları üzerinde ve iletişimlerinde neler mümkün kılabilirler.
Evet. Evet. Bilmek, bilmeliler. Muhteşem. Aynen.
Kesinlikle katılıyorum.
Doğru iletişimi kurma adına, e, onlara doğru dil kalıbıyla yaklaşma adına, en önemlisi de sen de çok iyi biliyorsun ki o bilinçaltı kayıtlar işte sıfır altı yaş döneminden başlıyor ki daha sonraki hayatta, e, yine ekilmeye başlıyor ve ne ekersek biz o dönemde ne ekersek ileride onu biçiyoruz.
Tabii. Kesinlikle.
Bilinçaltı, e, sonrasında çözmek, o girift yapıyı çözmek çok zor. Ben diyorum ki velilere daha şimdiden o bilinçaltına güzel tohumlar ekin. Daha sonra ektiğinizi beğenmek istiyorsanız eğer, biçtiğinizi beğenmek istiyorsanız eğer ektiğinize bir dikkat edin gibi.
Kesinlikle.
E, kitabın mantığı bu. Yaptığım eğitimlerde de, çok affedersin, yaptığım eğitimlerde de, ailelerle çalışmalarımda da, öğrenci koçluğumda da hep bunu önemsiyorum.
Aslında evet.
Ee, çocuğa doğru yaklaşım, doğru tutum sergilemek.
Eee, ben de kesinlikle çok destekliyorum çünkü zaten tek huzur bulduğumuz, en güvenli limanımız ailemiz değil mi, değil mi?
Hı hı, aynen.
Çok seviyoruz fakat en büyük sorunları oralarda yaşayabiliyoruz ve, eee, sanki hayat zor gibi görünüyor. Hâlbuki bazı bilgileri bile ufak tefek alsak ve uygulasak gerçekten bambaşka bir iletişim ve başka bir aile hayatı mümkün olur.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Huzurlu bir aile hayatı mümkün olur.
E, başka nedir ki hayat? Yani sonuçta bir şekilde çalışıyoruz.
Değil mi? Kesinlikle.
Öyle böyle hayat devam ediyor. E, bununla birlikte bizler nerede huzur bulacağız? Nerede gerçekten kendimizi gerçekleştireceğiz? Aile hayatı içerisinde. Yani şöyle bir şey var. Ee, işte bilmiyorum, mesela kişisel gelişimcilerde de eğer işte bir değişim, herkese karşı çok dışarıda çok güzel olabiliriz, çok güler yüzlü olabiliriz ama gerçek hayatımızda, gerçek çocuklarımızla olan süreçlerimizde ya da hayatımızdaki kişiyle olan süreçte eğer bir problem varsa orada gerçek bir dönüşüm gerçekleşmemiştir.
Evet. İlişkilerimizde, evet.
Yani içsel değişimin gerçekleşmesi gerekiyor.
Kesinlikle bu çok önemli ve her insanın kendi üzerinde çalışması gereken bir konu.
Evet. Evet, çalışması gerekiyor.
Hani kişisel gelişim, eee, ben her zaman söylüyorum.
Evet, içsel dönüşüm gerçekleşmeden kişisel gelişim diye bir şey yok.
Evet, insanlar nasıl tatile bir bütçe ayırıyorlarsa, eğitime, işte yemeğine, içmesine, kıyafetine bir, eee, bütçe ayırıyorlarsa kişisel gelişimine muhakkak bir bütçe ayırmaları şart.
Ha ha. Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Kendi huzurları ve mutluluğu için aslında.
Kesinlikle. Evet, bence, eee, bir insanın kendi hayatına yapabileceği en büyük yatırım bu.
Kesinlikle ve çocuklarına ve geleceğine.
Evet, çocuklarına. Bakın, ben bir programda daha anlattım. Bunu da önemsiyorum. Madem anne babalardan bahsediyoruz. Eee, ben böyle çocuklara işte o yeni yetiştirdiğim zamanlarda daha böyle biraz daha gerginim. İki çocuk var çünkü.
Tabii, tabii.
İki yaş arayla iki erkek çocuk büyütüyorum ve, eee, kolay değildi gerçekten ve şu anda bir tanesi tıp fakültesinden mezun oldu, diğeri de tıp fakültesi dörde geçti.
Kolay değil. <chuckles> Maşallah. Çok güzel.
Yani sonuçta bir şekilde de meyvesini de aldım as-, aslında.
Tabii.
O dönemde böyle, aaa, sert bir şeyler söyledim çocuklara. Annem geçti karşıma dedi ki, "O çocuğa öyle söylememen gerekiyormuş, biliyor musun?" dedi. Eee, sonra dedi onu dedi hep hatırlıyormuş dedi. Kendini öyle zannediyormuş dedi bana.
Hımm.
Ama anne dedim sen bize söylüyordun dedim. Bana dedi ki bak ben dedi, eee, biz kitap okumamıştım. Ben ilkokul mezunuyum.
Evet. Evet.
Artı benim, eee, herhangi bir televizyon yoktu böyle zamanımda.
Tabii.
Ama dedi senin böyle bir şey söylemeye şansın yok.
Evet.
Kendini geliştireceksin her gün dedi bir sürü şeyler okuyorsun, görüyorsun. O yüzden ben insanlara diyorum ya bakın yazıyoruz, işte çiziyoruz, videolar yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
Bu devirde, bu zamanda ben bilmiyorum, ben görmedim, bilmedim deme şansı yok insanların.
Kesinlikle.
Ben değişemiyorum deme şansları da yok.
Yok, ben her zaman söylüyorum.
Evet.
Bunu söyleyen insanlar aslında yüzde yüz o sorumluluğu almak istemeyen kişiler oluyor.
Aynen, aynen. Ve onu diğer taraftaki insanlar taşıyor, kaldırıyor bir şekilde ve problem hâline geliyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden öyle bir şansları yok insanların.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Şimdi, eee, sana birkaç soru sormak istiyorum. Programımız çok hızlı akıyor, onu biliyorum ve çok keyifli geçiyor.
Hı hı.
Eee, şu sıralar okul açılışı malum başladı ve, eee, belki birçok ailede sıkıntı yoktur çocukların okula gitmesiyle ilgili, severek de gidiyor olabilir ama biz aslında farkındayız ve biliyoruz ki birçok ailede çocukların evden kopup okula gitmeleri süreçlerinde sıkıntılar yaşanabiliyor ve aileler bununla baş etmekte çok zorlanıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Aynen. Hı hı.
Eee, okul fobisi diyebiliriz değil mi buna?
Tabii.
Bununla ilgili bize neler söyleyebilirsin? Hani bunların belirtileri nedir?
Evet.
Ne zaman aileler destek almak zorunda?
Hı hı. Hı hı.
Ne yapmalılar? Bunlarla ilgili faydalı olabilecek neler söyleyebilirsin bize?
Evet, ailelerde bir farkındalık oluşturmak için, eee, onlara biraz kısa bilgiler verelim. Okul fobisi, evet, bir şey bir korku mudur? Evet, okul korkusu mudur yoksa bir ayrılma korkusu mudur? Her çocukta olabilecek olan, eee, değil mi?
Hımm.
Sonuçta biz bile buraya geldiğimiz zaman bile, eee, alışık bile olsak program öncesi bir, işte, eee, bir çekiniklik, bir, eee, korku, kaygı yaşayabiliyoruz.
Evet. Tedirginlik. Evet.
Çocukların da, eee, okulla alakalı yeni arkadaşlar edinecekler, yeni bir, eee, ortama gidecekler ve a-, evden bir ayrılma yaşayacaklar. Biraz çekinmeleri çok normal. Bununla birlikte eğer bu bir haftayı geçiyorsa, eee, bir hafta olmuş ve çocuk hala okula alışamamışsa, mide bulantıları, kusmalar, halsizlik, isteksizlik, işte, e, uykusuzluk, e, tedirginlik, sinirlilik halleri de mevcutsa ve bu dediğim gibi bir haftayı da geçmişse ve böyle ilerliyorsa bu semptomlar, e, o zaman bir okul fobisinden bahsediyoruz.
Hımm. Evet. Hımm.
Evet, o zaman, e, kesinlikle bir uzmana, e, götürmek gerekiyor.
Bahsedebiliriz, evet.
Geçen bir danışanım aynı şekilde, e, Diyor ki İngiltere'den online çalıştığım bir danışanım var. Eee, işte diyor okula başlayacak. Biliyorum ki çok korkacak. <laughs> Biliyorum ki çok endişelenecek.
Hmm.
Bir, dedim Allah Allah, o korkan dedim sen olmayasın sakın.
Aa, karar vermiş.
<laughs> Yani o bildiğin şey. Yani çocuklar e, ve aynı zamanda uzmanlar yine diyor ki okul fobisinin aslında diyor kaynağı e, bu yanlış ebeveyn tutumları.
Evet, nedenlerinden de biraz bahsedelim.
Evet, aynen.
Aslında aileler çocukta bir, e, durum var gibi algılıyorlar çoğu zaman.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biz de karşılaşıyoruz ama, e, ailelerin de burada yüzde yüz taşımaları gereken bazı sorumluluk ve bilinç, e, seviyeleri var.
Evet. Evet. Aynen.
Biraz onlardan bahsedelim mi?
Evet. Zaten bize aileler bir çocuğu getirdikleri zaman biz hemen daha sonraki ikinci seansta bir şekilde aileye dönüyoruz.
Kesinlikle.
Eee, çünkü baştan beri ne söyledik?
Kesinlikle.
Ektiğinizi, e, biçtiğinizi beğenmiyorsanız ektiğimize bakmak durumundayız aslında.
Kesinlikle.
Bizler böyle bir şey yapıyoruz. Çocukta kaygıyı yaratan da aslında ebeveyn.
Çok doğru.
Yanlış ebeveyn tutumu. Çünkü biz daha bir yıl öncesinden başlıyoruz. Hay Allah, hangi okula götürsek, hangi okula versek, tuvaletleri iyi midir, şu öğretmen iyi midir, bu öğretmene mi versek, şunu mu yapsak, arkadaşları onu döver mi, ay öğlen yemeği yer mi, uyur mu, kalkar mı gibi endişelerimizi, kaygılarımızı biz bir şekilde çocuğa bir aktarım yapıyoruz.
Hmm. Hmm. Kesinlikle.
Aslında çocuktaki bir sürü duygunun, e, sebebi anne ve babanın aktarımlarıdır aslında.
Evet.
Biz, e, çocuk duymuyor zannediyoruz veya görmüyor zannediyoruz ama hepsini duyuyor. Ve, e, vakti saati geldiğinde çocuk da aynı şekilde, aa korkmam gereken bir şey var bak demek ki <laughs> deyip annem bu kadar korktuğuna göre evet demek ki korkmam gerekiyor deyip o da e, okulda bir kaygı yaşamaya başlıyor.
Kesinlikle. Değil mi? Değil mi? Tedirginlerse. <chuckles>
Fakat bu sadece işte okula alışırken yaşadığı bir şey değil. Artık o psikosomatik dediğimiz bir duruma döndüğünde, hastalık durumuna döndüğünde kusmalar, e, mide, tabii aynen öyle, mide bulantıları, e, halsizlik, yemek yememe gibi bir, birçok şey başlıyor.
Hmm. Fiziksel belirtiler artık başlıyor. Evet.
Ben kendim de bunu e, çocuğumda yaşadım.
Yaşadınız, evet.
Evet, birinci oğlum e, ana sınıfına gidiyor. E, böyle bir tam servis saati başlayacak, oğlumda bir affedersiniz kusma.
Evet.
Ondan sonra daha sonrasında tabii bu e, bir uzman aracılığıyla çözdük o dönemde. Onda da mesela şöyle bir şey olduğunu ben daha sonra fark ettim. E, iki yaş küçük bir kardeşi vardı ve ben kardeşiyle evde tek başıma kalacaktım.
Tabii. Çok büyük problem.
Bu çok büyük <laughs> bu çok büyük bir problemdi.
<laughs> Kesinlikle. Beni gönderiyorlar, onlar evde beraberler.
Evet, aynen, aynen, aynen. O yüzden e, okul fobisinin altında yatan sebeplerden bir tanesi de bunlar var. E, Mesela isterseniz okul fobisi karşısında ne yapmalıyız? Biraz onlardan devam edelim.
Evet, evet, evet. Çok, e, onlara soracaktım ve özellikle anne baba tutumlarının da ne olması gerekiyor hazırlık aşamasında ve sonrasında.
Hı hı. Evet, evet, yanlış ebeveyn tutumları, aynen.
Evet, buyurun.
Evet, öncelikle bir kere, eee, her konuda olduğu gibi okul ko- fobisi konusunda da, okula hazırlanması konusunda da çocuğun anne ve baba aynı dili kullanmalı. Aynı söylemi, eee, aynı söylemde, aynı düşüncede olmalı.
Hmm.
Aynı düşüncede değillerse bile bu konuda önce kendi aralarında bir fikir birliğine varmalı ve ortak bir dille çocuğa yaklaşmalı.
Hatta anneanneler, babaanneler değil mi?
Anneanneler, babaanneler aynen öyle.
Kimde varsa çevrede, evet.
Yani, eee, birisi bir şey söylerken birisi bir şey söylediğinde işte alın size, eee, o tutarsızlık çocuktaki pek çok yanlış, eee, davranış şeyin, davranışın, eee, sebebi oluyor.
Karmaşa.
O yüzden öncelikle ne yapacağız? Aileler ortak bir dil kullanacağız. Eee, okula gitmesi konusunda işte çocukla, eee, okulun güzel bir yer olduğu, bunun sanki, eee, böyle bir daha öncesinde işte okul alışverişi yaparken, ona kıyafetlerini alırken, eee, kitaplarını alırken bir takım şeylerde böyle bir, eee, festival havasında değil mi? Bak arkadaşların olacak. Şö- çok da abartmamak lazım yani hani annem bu kadar istekli falan ne oluyoruz acaba gibi. Böyle bir şey de olmaması lazım ama bunun ve çocuğa şöyle bir yönergede de bulunmalı. İşte biz seninle, sen artık bak okula başlıyorsun. Ee, işte seni okula kadar götüreceğim ve, e, işte tam çıkış saatinde seni almaya geleceğim.
Hmm.
Çünkü çocuklardaki oradaki en büyük problem annelerini akşam bulamamaları.
Evet.
Çünkü ayrılık, yani burada bir bağlanma durumu var.
Aynen öyle.
Zaten sıfır altı yaş güvenli bağlanmanın oluştuğu bir zaman ve siz o ve birçok çocuk aslında neden ağlıyorlar çocuklar?
Güven tabii.
Anaokuluna giden çocuklar falan. Güvenli bağlanmanın, ebeveynle güvenli bağlanmanın oluşmadığı çocuklar ana sınıfında da ağlamaya başlıyorlar.
Hmm.
Evet, orada aslında burada ebeveyn çocuğa hani daha böyle daha çok sarılın diyorum ben o zaman. Daha çok sa- ama o zaman sarılırsam işte işten gitmeyecek.
Evet, değil mi?
Daha çok şey.
Gibi düşünüyorlar, evet.
Hayır yani evde sarılın, evde ona koklayın. Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özleyeceğim gibi bir şeyler söylemek lazım. Ee, burada çok çok uzun vedalaşmalar, işte öyle bir, bir şey de değil.
Evet.
Yani biraz olayı dramatize eden bizleriz.
Doğru.
Siz işte okula gideceğiz ve sen çıkışta ben seni buradan almaya geleceğim. Ee, eğer istiyorsan işte bir süre daha okul bahçesinde durabilirim. Bununla birlikte sınıflara çıkamam. Zaten sınıflara, e, okul yöneticileri de yukarılara çıkartmıyorlar. Çünkü çocuk ne kadar şey yaparsa o kadar rahatsız oluyor. Daha sonraki dönemlerde de yine, e, okul zamanı, eğer mesela okul eskiden çok daha mahallelerimizdeydi okullar, değil mi?
Doğru. Doğru.
Şu anda artık uzak uzak yerlerde en iyi okulu seçme adına, en iyi şeyi seçme adına çocuklar daha, e, bu da ondaki kaygıyı, e, büyüten bir şey.
Servislerde başlıyor. <laughs> Arttırabiliyor.
Eee, ve çocukların, eee, oradaki mesela çocuğun, okul çocuğun sorumluluğu. Daha ilk günden, eee, bu sorumluluğun kendisine ait olduğu, oradaki birtakım sorunlarla alakalı ufak tefek sorunları onun çözebileceği, eee, ama her zaman yanında olduğu ebeveyn tarafından çocuğa verilmeli. Dakika başı yukarılara çıkıp işte öyle miydi, yemeğini yedin mi, şunu yaptın mı, öğretmenin sana nasıl davranıyor tarzında bir şey, bir tutum, eee, çocuğun kendi sorumluluğundan, eee, uzaklaşması anlamına gelir.
Gibi, değil mi? Sorgulamak yerine.
Orada da zaten okulla bir bağ kuramaz çocuk.
Doğru. Ben bununla ilgili, evet, ben bununla da ilgili, e, sormak istiyorum size.
Ebeveyn buna izin vermez.
Özellikle, e, dediğiniz çok doğru. Okuldan geldikten öyle mi oldu, böyle mi oldu sorgulamak yerine aslında hep beraber yemek masasında işte benim günüm bugün böyle geçti, işte baban, babanın günü böyle geçti.
Evet, sorgulama şeklinde. Hı hı. Hı hı. Aynen. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herkes kendi deneyimini paylaşıp sen neler yaptın bugün okulda, değil mi?
Hı hı.
Hani bu çok çocuğun da konuşmasını ve cesaretlenmesini ve aktarabilmesini de destekler mi acaba?
Harika, aynen. Hı hı. Aynen öyle destekler. Çünkü biz, eee, dediğiniz gibi sorgulama şeklinde bir şeye gittiğimizde farkında olmaksızın aslında onda bir kaygı da oluşturuyoruz. Evet, eee, okul fobisi önümüzdeki işte okul zamanı çok karşılaştığımız bir durum. Bu anlamda eğer bir haftaya geçen bir durum varsa ebeveynlere lütfen ivedilikle, eee, bir uzmana başvurmalarını, eee, sağlık veriyoruz. Çünkü daha sonrasında çocuğun okul başarısında, özgüveninde çok, eee, olumsuz etkileyebilecek bir durum okul fobisi.
Ee, sevgili Yüksel, çok muhteşem bilgiler verdin ve bu dönemde gerçekten çok gerekliydi.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, ve e, katıldığın için de sana çok teşekkür ediyorum. Ee, ben sevgili seyircilerimize tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen bu kitabı okuyun. Ee, çocuk sahibiyseniz, değilseniz de kendi kişisel gelişiminiz için gerçekten çok faydalı ve çok etkili bilgiler içeriyor. Ee, sevgili Yüksel'e çok teşekkür ediyorum. Kalemine sağlık diyorum. Ee, evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Ee, her perşembe olduğu gibi sizin talepleriniz doğrultusunda e, muhteşem konu ve konuklarla e, Nihan Kemankaş ile Özgür Hayaller'de olacağız. E, bugünlük size veda ediyorum. Diğer programda görüşmek üzere.